Rüyada ölmüş babaanne görmek. Rüyanın özeti. Rüyada ölmüş babaanne görmek bir hobinin iş olarak benimseneceğine, yaşanan kırgınlıkların hayat içinde unutulacağına, sevdikleriyle bir araya geleceğine, özlem gidereceğine ve çevresinin kalabalık olacağı günler yaşayacağına, huzurunun kaçacağına fakat daha sonra aile büyüklerinin araya girmesiyle dertlerin biteceğine, miskinliğinden ve sürekli olarak uyuma isteğinden kurtulacağına, iyi markalardan giyinmekten ve tatillere gitmekten geri kalmayacağına delalet ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş babaanne görmek hayırlı bir kişiyle evlilik konusunda adım atılacağına, bir hobinin iş olarak benimseneceğine, yüklü siparişler alacağına, mesleğini yetenekli olduğu alandan seçeceğine, refah içinde yaşanacağına ve mutlu ve huzurlu bir hayat sürüleceğine, lüks ve konforlu bir hayata kavuşacağına delalet ettiği söylenir. Rüya kitabına göre düzenin kurulacağına, başarının garantileneceğine, yaşanan kırgınlıkların hayat içinde unutulacağına, uzun bir süre boyunca bir olayın olumlu etkilerinin süreceğine, geçmişi unutarak bundan sonra yolun kalan kısmına bakacağına, daha önce sorun yaşanan bir konuda bu sefer herhangi bir sorun yaşanmayacağına, daha ağırbaşlı ve olgun bir kimse olacağına delalettir. Rüyada ölmüş babaanne görmek aile bireyleri ile birlik, beraberlik ve mutluluk içinde yaşanacağına, işlerinde kolaylık elde edeceğine, hayatının deyim yerindeyse güllük gülistanlık hale geleceğine, sevdikleriyle bir araya geleceğine, özlem gidereceğine ve çevresinin kalabalık olacağı günler yaşayacağına, atılan her adımda hayırlı yollara girileceğine, düşmanların çok üzüleceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre huzurunun kaçacağına fakat daha sonra aile büyüklerinin araya girmesiyle dertlerin biteceğine, her şeyin gönlünce olacağına, yaşamının daha önce hiç olmadığı kadar güzelleşeceğine, haksızlığa ve kötülüğe pabuç bırakmadan yaşayacağına, eski kötü alışkanlıklarından kurtulup iyi huylar edineceğine, kafasına takmasını gerektirecek hiçbir önemli sorununun ve altından kalkamayacağı kadar büyük bir borcunun olmayacağına yorumlanır. Rüyada ölmüş babaanne görmek insanlar tarafından çok tanınan bir kişi olacağına, miskinliğinden ve sürekli olarak uyuma isteğinden kurtulacağına, kısmetinin ve şansının her zaman açık olacağına, toplum tarafından sevilen bir kişiyle dünya evine gireceğine, hayata olan bakışının olumlu yönde gelişeceğine, dengeli ve yeterli beslendiği ve temizliğine dikkat ettiği için herhangi sağlık sorunu yaşamayacağına rivayet eder.
Rüya ansiklopedisine göre iyi markalardan giyinmekten ve tatillere gitmekten geri kalmayacağına, kendisi gibi ender rastlanacak kadar düzgün kimselerle hep omuz omuza olmak isteyeceğine, kesesinin her gün daha fazla dolacağına, kalıcı işler yaparak toplum hayatına katkılarda bulunacağına, rakiplerin kazanılacak her başarı sayesinde daha da üzüleceğine, çok güzel işler yaparak çok büyük paralar kazanılacağına delalet eder.